Merhabalar arkadaşlar, Derinin Yolculuğu YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Uzun uzun, upuzun bir ara verdik ama sonrasında tekrar buradayız, merak etmeyin. Şimdi elimde bir destem daha var. Ben destelerimi tanıtmaya çalışıyorum size ama böyle herkeste olan desteleri değil de daha çok böyle sıra dışı olan desteleri seçmeye çalışıyorum sizin için ve ben ararken hiçbir şekilde bulamamıştım. Mesela hangi kart nasıldır, sembolizasyonu nasıldır, kaç destede kaç kart var, yapısı nasıldır, bunların hiçbirini bulamadığım için kendimi ya gidip D&R gibi yerlerde bulup açık varsa gözlemliyordum. Açıkçası YouTube'da hiç bunlara değinen kanal vesaire yoktu. Ayrıca butik yayıncılık bunları Türkçe'ye zamanla kazandırdı. Yani hep çoğu böyle yabancı YouTuber'larda falan görüyorduk ama çoğu Türkçe değildi, İngilizceydi. Butik yayıncılık sağ olsun bizim için bütün desteleri Türkçe'ye çevirmeye çalışıyor. Şimdi elimde gördüğünüz deste biraz ince bir deste. 48 kart ve rehber kitaptan oluşuyor. Şöyle arkasında kapak tasarımı ve illüstrasyonlara ait bilgiler var. Hemen bir açayım istiyorum sizin için. Evet, kartlar hemen döküldü. Şimdi arkaları bu şekilde kartların. Şöyle göstereyim. Ve bakın parlak, yani mat değil. Çizilmesi zor kartlardan bunlar. Bunları şimdi şöyle kenara alayım. Önce bir içinden çıkan kitapçığa odaklanmak istiyorum. Şimdi şöyle bırakayım. Güzel bir kitapçık aslında bu. Çünkü yani Toprak Ana ve Bütün Çocukları Aşkına diye başlamışlar. Çok güzel bir illüstrasyon ve her kartı kim illüstrasyon yaptıysa, kim çizdiyse burada arkada kaynakçası ve web siteleri var, mevcut. Şimdi burada kartlar için her bir kartın anlamı elbette açıklanmış. Tabii ki her destede olduğu gibi işte kartları nasıl hazırlamalısınız, onun dışında nasıl saklamalısınız, kartların anlamları ve açılım türleri vermişler. Mesela tefekkür açılımı var. Burada diyor ki tek kart açılımı ya da belli bir konu hakkında hızlı okuma yaparak o gün üstünde düşünmek üzerine kullanılabilir diyor. Veya işte zaman tüneli, geçmiş, şimdi, gelecek gibi. Onun dışında manzara açılımı diye bir açılım koymuşlar buraya. Karar verebilmeniz için ilişki açılımı var, haç açılımı var. Yani açıkçası bunları tarotta da bildiğimiz için çok da üstünde durmak istemiyorum. Burada mesela kartın anlamı var ve hemen ardından onunla ilgili bir okuma notu var. Genel olarak kitapçık bayağı kalın, yani ince değil aslında baktığınız zaman. Şöyle yandan göstereyim. Normal tarot desteleriyle çıkanlar böyle incecik bir şey oluyorlar. Bu biraz kalın, hacimli, güzel bir destenin açıklaması, kitapçığı diyelim. Şimdi kartlara gelelim. Dediğim gibi kartların aslında şöyle kendi Normal bir tarot destesine göre çok daha ince. Bakın görebiliyorsunuz zaten. Ne dedik? Burada zaten 48 tane kart var. Şöyle sırayla göstermek istiyorum. Hem yapılarını görün hem sembolizasyonlarını görün istiyorum. Her kartın bu arada bu şey gibi değil. Tarot destesi gibi işte büyük arkana, küçük arkana, kılıçlar, topraklar, işte kupalar gibi ayrılmamış. Burada sadece mesaj taşıyan şeyler var. Mesela yağmur. Yağmurun altında hemen bir açıklama koymuşlar. Arınma. Bakın ne kadar güzel bir şey var. Sembolizasyon var. Periler, toprak sihri, şelale, çabasız, işte dans, kutlama, müzik, armoni, orman, nefes. Bunların hep yanlarında şeyleri var. Yani açıklamaları gibi şeyleri var. Tabii biz kartların isimlerine bakmaktan ziyade daha çok böyle sembolizasyonuna bakarak, ne hissettirdiğine bakarak yorumluyoruz aslında. Bakın burada ne demiş? Tsunami uyarı alarmı. Şöyle kolumu biraz daha indireyim. Bazen görselden <laughs> çıkıyorum. Tsunami uyarı alarmı. Mesela bunu çektiğiniz zaman bilin ki bakın arkada dolunay var. Dolunayın gel git etkisi var. Suları çekilme veya ileri itme gibi bir tehlike anı yaklaştığını anlayabiliyorsunuz mesela görsele baktığınız zaman. İşte kartal, bütünleşme, gökkuşağı, nimetler. Ben bu kartı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Buna baktığım zaman resmen içim açılıyor. Ben gökkuşağı renklerini çok seven bir insanım ve her zaman renkli şeyler kullanırım. Belki o yüzden çok hoşuma gitmiştir, bilemiyorum. Mesela bakın burada sis örtü var, yeni ay vaatler var, samanyolu perspektifi var, nilüfer çiçeği ruhsal açılım, kristaller, odaklanma var, şaman, kadim şifa bilgeliği. Mesela bu kartı da çok seviyorum. Şimdi burada böyle bunlar yazmıyor olsalar bile bakın karta baktığınız zaman deneyimli, görmüş, geçirmiş ve hayattan bir sürü bilgelik edinmiş bir insan olduğunu bile algılayabiliyorsunuz zaten. Ateş, tutku, balina sıçrama, yani bir aşama atlama anlarınızda olabilir. Çöl, vizyon anlayışı, dolunay tamamlanma, bakın çok güzel sembolizasyonlar kullanmışlar. Mağara, sığınak mesela bilinçaltına yolculuk gibi, nehir hareket, bulutlar şekil değiştirme, dağ kuvvet, atalar, nesiller, bakın DNA sarmalları falan var. Yusufçuk var. Ay çok tatlılar değil mi? Yeniden doğuş, bakar mısınız? Ne kadar etkileyici. Yaz gün dönümü, parıltı, rüzgar, hareketlenme, bakar mısınız? Çok tatlı değil mi ya? Gerçekten bu destenin enerjisi çok yüksek. Tabii ki her destenin bir enerjisi var ama Bunun sanki böyle bir kadim bilgelikle birleştiğini, böyle gözünüzü kapatıp ruhunuzu dinlediğiniz zaman size bir sürü şey söylediğini hissediyorsunuz. Ve bakın mesela burada ne var? İşte tütsü yakmış, kristallerle kendi geleceğine bakmaya çalışan, kendine özgü bir alan yaratmış bir kadın görünüyor. Okyanus Medcezir var. Ondan sonra rüya. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bir sürü envai çeşit hayvan, uçan, yüzen, yürüyen, gökyüzü, yeryüzü, atalar falan hepsi böyle birleşmiş. Hakikaten ben bu kart da çok özel bir kart. Masumiyet, kurt içgüdü, bakın bu da önemli bir kart. Zaten bu kutunun üzerinde gördüğümüz kart ilkbahar, yeniden doğuş, ekinoks. Evet, ağaç bu kartın arkasında olan yüzüyle birebir yapılmış. Evet, en sevdiğim kart da geliyor ve Gaia beslenme. Gaia biliyorsunuz dünya ana olarak nitelendirdiğimiz, bazen doğa ana olarak da nitelendirdiğimiz bir alan. Kısaca kartlar bu şekilde, yani kalınlıklarını tekrar göstereyim. Bakın bükülmüyor. Görüyor musunuz? Bükülmüyor. Öyle ince şey değil. Bakın bunu mesela çok kolay büküyorum. Görüyor musunuz? Ama bunu büküyorum, bırakıyorum, kendi haline geri geliyor. Kalın bir kağıdı var. Zaten kaygan bir yapısı var. Bakın ışıkta yansıyor. Bu deste daha çok böyle sorulara yanıtlar aradığınız, o an modunuz düşükse bir cevap aradığınız veya işte kafanızın çok karışık olduğu, size ruhsal anlamda bir yardımcı olabilecek bir deste arıyorsanız bu deste tam sizin için diyebiliriz. Tek bir sorunu var bence. Bakın bak şöyle göstereyim. Taşıyor yani. Şimdi desteğin içindeki kitapçığı yukarı koysam bu defa bunlar aşağı sıkışıyor. Görmeden kartlarınızı düşürebilirsiniz böyle bir durumda. Bu handikapı var bu kutunun. Onun dışında gayet güzel bir kutu, gayet güzel bir deste. Ben sanırım bunu Trendyol'dan almıştım. Bu desteler diğer tarot destelerine göre çok daha pahalı desteler maalesef. Ama farklı tıkandığınız zaman, yorumcuysanız, yeni öğreniyorsanız veya işte farklı destelerim olsun istiyorsanız bunlara şans verebilirsiniz. Ben yani 100-120 lira bandındayken almadım ama sonra çok pişman oldum. Herkese her şeye zam geldiği için bunlara da zam geldi maalesef. 205 liraya mı öyle bir şey aldım. Ama keşke daha önce alsaymışım. Neyse. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadardı. Bu desteğiyle ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.